Gençler selam. Bugün yeni bir konseptle beraberiz. Bir sorudan fazlası serisi bundan sonra kanalda aktif olarak videolarını bulabileceksiniz. Bir sorudan fazlası serisi ne anlatıyor ondan bahsedeyim. Öncelikle buradaki seçtiğim sorular hibrit sorular olacak. Hibrit soru kavramını eğer ki bilmiyorsanız biraz açayım. Bir konu düşünün. Mesela integral olsun. Bugün zaten integralle başlayacağız. Ama integral sorusunun içinde e, integralden bağımsız olarak polinom, çarpanlara ayırma, yani birden fazla konuyu kombinlediğimiz e, sorulara biz e, hocalar hibrit soru diyoruz. Bu sorular hibrit soru olarak geçiyor. E, bugün de e, bu serinin ilk videosu integralle gelecek. E, umarım sizin için öğretici, keyifli bir soru olur. Ben soruyu yazarken şahsen çok fazla e, keyif aldım. Gayet güzel bir soru. Bence zor bir soru. E, A Y T'de çıkması muhtemel sorulardan e, bir tanesi. E, sizden de isteğim e, videoyu durdurup e, soruyu çözmeniz olacak. Çözebilirseniz ne mutlu. E, çözemezseniz de artık çözümünü benden dinlersiniz. E, çok fazla vakit kaybetmeden e, soruya bakalım. X artı sekiz çarpı x eksi bir çarpı x eksi üç çarpı x artı altı eksi üç yüz altmış iki x polinomunun kökleri A B C'de olmak üzere. Güzel. Tamam. A B C D değerleri burada. Tamam. Şekilde y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Eksi dokuzdan dörde mutlak f türev x dx integralinin değeri kaçtır? Hmm. Gençler burada videoyu durdurmanızı ve soruyu çözmenizi isteyeceğim. Eğer ki çözemezseniz zaten ben çözümü yapacağım için benden izleyebilirsiniz. Bir bakalım. Şimdi x artı sekiz çarpı x eksi bir çarpı x eksi üç çarpı x artı altı eksi üç yüz altmış iki x polinomunun köklerini bulmam lazım ki A B C D'yi bulayım. A B C D'yi bulduktan sonra mutlak f türev x dx'teki integralin yorumunu yapabilirim. Ama bu polinomun köklerini nasıl bulacağım? Yani eksi sekiz desem burayı sıfırlar. Eksi üç yüz altmış kalır. Mantıklı değil. Ne yapsak? Şöyle bir şey mi yapsak? X artı sekiz ile x eksi üçü, x eksi bir ile de x artı altıyı bir gruplasak, bir çarpsak bakalım ne elde edeceğiz. X artı sekiz ile x eksi üçün çarpımından x ile x'i çarptım ne gelir? X kare. X ile eksi üçü çarptım eksi üç x. sekiz ile x'i çarptım sekiz x. sekiz x eksi üç x'ten x kare artı beş x geldi. sekiz ile de eksi üçü çarparsam eksi yirmi dört gelir. Güzel. Peki x eksi çarptım x kare.
Artı altı x eksi beş x yani artı beş x eksi altı eksi üç yüz altmış eşittir qx oldu. Tamam. Şimdi benim ortak gördüğüm bir kısım var. Neresi? X kare artı beş x ve x kare artı beş x burada ortak. Yani şöyle bir şey söyleyebilir miyim? X kare artı beş x m'ye eşit olsa. Bu ifade m eksi yirmi dört çarpı m eksi altı eksi üç yüz altmış eşittir qx olur. Peki bunu da alsam. M ile m'yi çarptım. M kare eksi altı m eksi otuz m eksi yirmi dört ile eksi altıyı çarptım. yirmi, yüz yirmi, yüz kırk dört. Nasıl yüz kırk dört? Artı yüz kırk dört eksi üç yüz altmış eşittir qx. Tamam. yüz kırk dörtten üç yüz altmıştan yüz kırk dört çıkartalım be. ondan dört çıktım altı, sıfır. altıdan dört çıktık bir, iki yüz on altı. ondan dört çıktık altı, beşten dört çıktık bir, iki yüz on altı. Tamam. Yani m kare eksi otuz m artı artı mı olacak? Hayır, eksi. Eksi iki yüz on altı eşittir q x olarak ne yapabilirim? Rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi bu ifadenin çarpanları kaça kaçtır? iki yüz on altı sanki iki yüz on altı nasıl yapabiliriz? otuz altı ile altı gibi duruyor sanki. M'ye M. Şimdi bir çarpımlarına bakalım. E, altı ile otuz altıyı çarptım iki yüz on altı ama eksi olması lazım. Eksi olması için sanki şurası eksi olacak gibi. Eksi otuz altı ile altıyı çarptım. Eksi iki yüz on altı. Çapraz çarpımlara bakıyorum. altı m eksi otuz altı m eksi otuz m verdi. Güzel. O zaman bu ifade m eksi otuz altı çarpı m artı altı eşittir sıfır olmalı. E buranın kökü kaç yapar? otuz altı yapar. Buranın kökü kaç yapar? Eksi altı yapar. O zaman m'i bir otuz altı bir de eksi altı buldum. E benim bulmam gereken değer. O zaman x kare artı beş x eşittir otuz altı ve x kare artı beş x eşittir eksi altı. Bu vatandaşı attım karşıya. X kare artı beş x eksi otuz altı eşittir sıfır. Buranın bir köklerine bakalım. Sanki dokuza dört gibi. X'e x dokuza dört. Ama şurası eksi dört gibi sanki. Çaprazlara bakıyorum. dokuz x eksi dört x artı beş x ortayı verdi. Güzel. Herhangi bir sorun sıkıntı yok. O zaman bu ifade aslında x artı dokuz çarpı x eksi dört eşittir sıfır şeklinde yazılır. Bir kökü dört çıkar, bir kökü de eksi dokuz çıkar. Hmm. Sanırım şuradaki eksi dokuzla dördü yakaladım gibi. Bakalım başka ne yakalayacağız. X kare artı beş x artı altı eşittir sıfır. Şöyle yapalım. X'e x, ikiye üç, çaprazlara bakıyorum. üç x, iki x, beş x. O zaman x artı iki çarpı x artı üç eşittir sıfır. Bir köküm eksi iki, bir köküm de eksi üç oldu. Şimdi ben bunları bir boy sırasına göre dizsem ne olur? Eksi dokuz. Sonra eksi üç. Sonra eksi iki. Sonra dört. Güzel. Aslında ben şu an neyi buldum? Fonksiyondaki A, B, C ve D değerlerini buldum. Yani aslında burası eksi dokuzmuş. B değerim kaçmış? Eksi üçmüş. C değerim kaçmış? Eksi ikiymiş. D değerim kaçmış? dörtmüş. Şimdi artık aşağıdaki soruya aslında integrale odaklanabilirim. Şimdi demiş ki eksi dokuzdan dörde f türev x dx integralin değeri kaçtır? Ama burada fx fonksiyonun grafiği var. Benden f türev x'i istemiş. Şimdi ben neyi biliyorum? Fonksiyonun eksi dokuzdan eksi ikiye kadar bildiğim bir şey var. Ne? Fonksiyonun arttığı. Doğal olarak fonksiyon eğer ki burada artıyorsa fonksiyonun türevi burada sıfırdan büyüktür. Bir fonksiyonun artansa eğer o aralıktaki değeri sıfırdan büyüktür. Eksi ikiden dörde kadar olan aralıkta fonksiyon azaldığına göre o zaman f türevi x burada da sıfırdan küçüktür. Bunu neden söyledim? Bunu söylememin sebebi şu. Çünkü ben bu integrali parçalarken şu şekilde parçalamam lazım. Eksi dokuzdan kaça kadar? Eksi ikiye kadar. Alacağım fonksiyon pozitif olacağı için f türev x, yani buradaki fonksiyonum ne olacak? Pozitif olacak. Pozitif olacağı için bunu f türev x dx şeklinde çıkartabilirim. Artı dedim. İntegrale bakıyorum. Eksi ikiden dörde kadar fonksiyon azal oldu, e, azalan olduğuna göre f türevi x, yani mutlak değerin içi burada ne çıkacak? Negatif çıkacak. O zaman eksiyi başa aldım. F türevi x dx olur. Peki. Şimdi bu integrali nasıl hesaplayabiliriz? Ona bir bakalım. Desek ki e, fx u olsun, değişken değiştiriyorum. O zaman ne olur? F türev x dx ne olur? Du olur. Zaten biz fonksiyonun türeviyle integrali alındığı zaman bu fonksiyonun direkt aslında fx olarak çıkacağını biliyoruz. O zaman hatta şurayı da atlayıp direkt de yazabiliriz. Yani bu fonksiyonu fx eksi dokuzdan eksi ikiye eksi eksi ikiden dörde fx olarak ifade edebilirim. Peki bu ifade ne olacak? F eksi iki Eksi f eksi dokuz. Şu birinci kısmım. Şurayı bir hesaplayalım. Eksi diyelim şuraya. F dört eksi f eksi iki olarak bu ifadeyi ne yapabiliriz? Rahatlıkla hesaplayabiliriz. Şimdi f eksi ikinin değeri kaç? sekiz. Ha, o zaman şurası sekiz. F eksi dokuzun değeri kaç? Eksi üç. sekiz eksi eksi üçten burası on bir oldu. Güzel. E, F dördün değeri F dördün değeri sıfır. Burası sıfır. E, f eksi ikinin değeri f eksi ikinin değeri kaçtı? sekizdi. Ama önünde eksi var. Eksi sekiz olacak. Eksi ile eksi çarptım. Artı sekiz oldu. Burası da. O zaman on bir ile sekizin toplamı kaç yapar? on dokuz. Yani bu ifademizin sonucu kaç yaptı? on dokuz yaptı. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Bu ve bunun gibi soruların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki soruyu beğendiyseniz bana yorumlarda soruyu beğendiğinizi bildirirseniz açıkçası çok sevinirim. Çünkü ben yazarken açıkçası çok büyük keyif aldım. Kanalda aslında böyle videoların çoğalması hem sizin için hem de benim için oldukça keyifli, öğretici ve güzel olacak. E, açıkçası A Y T'de böyle bir soru gelebilir mi? Bence gelebilir. Umarım sizin için öğretici ve güzel bir soru olmuştur.